Bismillahirrahmanirrahim.
Fetihlerin anahtarı Hudeybiye Muahedesi. Hicri 6. yıl. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gördüğü bir rüya üzerine Müslümanları Kabe'yi ziyaret ve tavafa davet buyurdu. Bu davete icabet eden 1400 sahabesi ile birlikte hicretin 6. yılında Zilkade ayının 1. pazartesi günü de Mekke'ye hareket etti. Harbe gitmedikleri için yanlarına sadece yolcu silahı aldılar. 70 kadar da kurbanlık deve götürdüler. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mikat mahalli olan Zülhuleyfe'ye geldiklerinde ihrama girip ümreye niyet eylediler. Ashab-ı kiram da öyle yaptı. Yüksek sesle telbiyeler getirmeye başladılar. Gönüller Kabe-i Muazzama'ya bir an evvel kavuşabilmenin hasretiyle tutuşmuştu. Manevi bir heyecan ve vecd adım adım müminleri oraya yaklaştırıyordu. Ancak Müslümanların Mekke'ye doğru yola çıktıklarını haber alan Kureyşler'de müthiş bir tedirginlik baş gösterdi. Aralarında toplanıp müminleri Mekke'ye sokmamaya karar verdiler. Halid bin Velid ve İkrime bin Ebu Cehil kumandasında alelacele hazırlanan 200 kişilik bir kuvvet yola çıktı. Onların bu telaşlarına mukabil Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine elçi olarak gönderilen Huza kabilesi reisi Budeyl'e geliş maksadını anlatarak şöyle buyurdu. Biz buraya harp etmek için gelmedik. Maksadımız Beytullah'ı ziyarettir, ümredir. Kureyşler savaşlarda zayıf düşmüşlerdir. Arzu ederlerse barış yapmak isterim. Kabul ederlerse güzel. Aksi takdirde Allah'a yemin ederim ki ölünceye kadar onlarla harp ederim. Budeyl'den sonra Urve geldi. Döndüğünde Kureyşlere, ey Kureyşler, andolsun ben birçok kral gördüm ama Müslümanların peygamberlerine karşı olan yüksek bağlılık ve hürmetlerini hiçbir millette görmedim. Korkarım ki onu yenemezsiniz dedi. Ancak müşrikler Urve'yi dinlemeyip baskın yapmak için bir birlik gönderdiler. Birlik Müslümanlar tarafından esir edildiyse de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savaşmaya gelmeyip sırf ümre yapıp dönecekleri hususundaki niyetleri anlaşılsın diye ele geçirilen müşrikleri serbest bıraktı. Bu arada müşriklerden birkaç elçi daha gidip geldi. Fakat hiçbirinde de kesin bir netice elde edilemediğinden bu defa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Osman radıyallahu anh'ı Mekke'ye müşriklerle görüşüp meseleyi halletmesi için gönderdi. Hazreti Osman Resulullah'ın emri mucibince hemen hareket ederek Mekke'ye gitti. Müşriklere niyetlerinin ümre yapıp dönmek olduğunu anlattı. Buna rağmen müşrikler yine izin vermediler. Hazreti Osman'ı göz hapsinde tutarak istiyorsan sen tavaf edebilirsin dediler. Fakat kendilerini Allah'a ve Resulüne adayanlardan olan Hazreti Osman, Hazreti Peygamber Kabe'yi tavaf etmedikçe ben de edemem. Ben Beytullah'ı ancak onun arkasında ziyaret ederim diyerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olan sadakatini bildirdi. Bu temaslar sebebiyle Osman radıyallahu anh'ın geri dönüşü gecikince hakkında öldü şayası çıktı. Bunun üzerine Müslümanlarla müşriklerin arasındaki hava gerginleşmeye başladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisini temsil eden Hazreti Osman'ın ölüm ihtimali üzerine derhal ashabını toplayıp anlaşılan müşriklerle vuruşmadıkça buradan ayrılamayacağız buyurdu. Ardından Allah yolunda canlarını feda için bütün sahabeden beyat istedi. Kadın erkek bütün müminler Allah Resulü'nün gönlünde ne muradı varsa onun üzerine beyat ediyorum diyerek Resulullah'ın bu arzusunu seve seve yerine getirdiler. Allah yolunda ölünceye kadar savaşmaya söz verdiler. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ellerini tutarak beyat ettiler. Beyatın sonunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir eliyle diğer elini tutarak bu da Osman'ın beyatıdır buyurmak suretiyle Osman radıyallahu anh'a olan muhabbetini fiili olarak ifadelendirdiler. Bir ağacın altında yapılan bu beyate Beyatür Rıdvan ya da Hudeybiye beyatı denildi. O gün bir münafık hariç bütün ashab beyat etmişti. Bu beyat ashab-ı kiramın Cenab-ı Hakk'ın yüce rızasını kazanmalarına vesile olmuştur. Andolsun ki o ağacın altında sana beyat ederlerken Allah o müminlerden razı olmuştur. Kalplerinde olanı bilmiş, onlara huzur ve sekinet vermiştir. El-Feth 18. Bu fedai can şartıyla yapılan beyatı müşrikler duyduklarında müthiş bir telaşa kapıldılar. İşin iyice ciddiyete binmesi yüreklerine son derece korku salmıştı. Hemen sulha karar verip Süheyl bin Amr'i Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle Hak Teala'nın onlar sulha yanaşırlarsa sen de ona yanaş emri mucibince hareket etti. Müşriklerin ilk gayesi o sene Müslümanlara ümre yaptırmamak idi. Bununla birlikte zahirde ağır görünen bir takım şartları da vardı. Uzun ve hararetli münakaşalardan sonra sulh şartları kabul edildi.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlaşmanın şartlarını yazma vazifesini Hazreti Ali'ye verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emri üzere Ali radıyallahu anh önce Besmele-i Şerife'yi yazacaktı ki Süheyl itiraz etti. Süheyl Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü ibaresini yazdırmasına da karşı çıktı. Senin Allah'ın Resulü olduğunu kabul etseydik seninle savaşır mıydık? Bugün Kabe'yi ziyaretten alıkor muyduk dedi. Bunun üzerine zaten canları sulh şartlarına sıkılmış bulunan ashabın öfkesi iyice arttı. Hazreti Ali radıyallahu anh elindeki kalemi bırakarak Allah'a yemin ederim ki ben Allah'ın Resulü ibaresini silemem ya Resulallah dedi. O zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Süheyl'e siz yalanlasanız da ben Allah'ın Resulüyüm diyerek yazılmış bulunan cümleyi mübarek elleriyle çizdiler ve yerine Muhammed bin Abdullah künyesini yazdılar. Bu kadarına da artık dayanamayan Hazreti Ömer o gün gönlündeki iman coşkusuyla bir hayli taşkınlıklar yapmış, zor teskin olmuştu. Hazreti Ebu Bekir'den başka diğer sahabelerin durumları da Hazreti Ömer'den farksızdı. Üstelik anlaşmanın ilk tatbiki olarak Mekke'den zorla kaçıp kendilerine sığınan Ebu Cendel'in şartnameyi imzalayan zalim babasına geri verilmesi kederlerini bir kat daha arttırmıştı. Ebu Cendel son derece üzgün bir şekilde beni tekrar aynı zulüm ateşlerinin içine mi atacaksınız diye kendilerine sorarken de yürekleri parçalanmıştı. O zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cendel'e ya Ebu Cendel sabret. Allah sana ve senin gibilere bir fetih kapısı açacaktır. Cenab-ı Hak'tan ümidini kesme. Biz Müslümanlar mağlup olmayız. Ancak biz Kureyş'le bir müsalaha yaptık. Onun hükümlerini bozmak bize düşmez buyurarak onu teselli ettiler. Hezimet gibi görünen bu vakada Hazreti Ömer'in emri nebeviye rağmen fikir beyan etmesine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben Allah'ın elçisiyim, ona isyan edemem, yardımcım odur buyurdu. O gün müşriklerle yapılan Hudeybiye musalahasında alınan kararlar görünüşte Müslümanların aleyhineydi. Ta ki Fetih Suresi nazil oldu. Bu işteki yüksek hikmetler ve müjdeler bildirildi. Sonradan anlaşıldı ki ilk nazarda zulüm ve kahır zannedilen bu geri dönüş açık bir zafer ve fütuhat imiş.
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin başlangıçta izahtan aciz kaldığı bu mücmel hadise ancak 2 sene zarfında açıklığa kavuştu. Nitekim bu musalaha ile oluşan sulh ortamında birçok kimse İslam'la şereflenmiş, 2 sene zarfında Müslüman olanların sayısı o zamana kadar Müslüman olanların sayısını geçmişti. Belki o sene Müslümanlar ümre yapamayacaklar veya bazı ağır şartlara bir müddet sabretmek durumunda kalacaklardı. Fakat bunun ardından sökün edip gelecek olan kazançlar çok daha büyük olacaktı. Çünkü bu anlaşma ile İslam'ın resmi varlığı tanınmıştı. Bir sene sonra Kabe ziyaret edilecekti. Arap kabilelerinden isteyenler Müslümanların himayesine geçebilecekti. Bu ise Kureyş'in nüfuzunu kaybetmesi ve İslam davetinin de rahatça yapılması demekti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sulhu tercih sebeplerinden biri de Mekke'de o sırada Müslüman olmuş fakat bunu maslahat gereği izhar etmemiş birçok kimsenin bulunmasıydı. Şayet müşriklerle aralarında bir muharebe zuhur etseydi bunların açığa çıkma ve dolayısıyla öldürülme ihtimalleri vardı. Netice olarak bir rahmet peygamberi olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de ve diğer Arap kabileleri arasında yeni Müslüman olabilecek insanlara bu davranışıyla adeta görünmez mesajlar veriyor, onları İslam'a ısındırıyordu. Nitekim bunun semeresi ileride bariz bir şekilde görülmüştür. İşte bunların ve daha sayılmayacak birçok hikmetlerin saikiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu maddelere imza attı. 1. Muahedenin süresi 10 yıldır. 2. Müslümanlar Kabe'yi bu yıl ziyaret edemeyecekler. Bu ziyaret bir sonraki yıl yapılacaktır. Ziyarete gelenler Mekke'de 3 gün kalacak. O zaman içinde müşrikler Mekke dışına çıkacaklar, Müslümanlarla temas kurmayacaklardır. 3. Kureyşlerden biri Müslüman olarak da olsa Medine'ye sığındığı takdirde iade edilecek ama Medine'den Mekke'ye sığınanlar iade edilmeyecektir. 4. Diğer Arap kabileleri dilerlerse Müslümanların tarafına, dilerlerse Kureyşlerin safına katılabileceklerdi. Muahedenin bitmesinden sonra Süheyl, oğlunu alıp sevinç ve memnuniyet içinde Mekke'ye dönerken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ashab-ı güzine şöyle buyurdu. Haydi artık kurbanlarınızı kesiniz ve başlarınızı tıraş ediniz.
Fakat sahabe-i kiramdan hiçbir kimse bu emri yerine getirmek için yerinden kalkmadı. Onlar sırrını çözemedikleri bir meselenin sisleri arasında mahzun ve mağmum idiler. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emrini 3 kez tekrar buyurdu. Yine kimse yerinden kımıldamadı. Bu asla bir isyan değil, Kabe'yi ziyaret iştiyakının yürekleri yakması neticesinde daha yeni yapılmış bulunan ahitnamenin iptali için küçük bir ümit bekleyişiydi. Yoksa her biri bir gün evvel Allah Resulüne, Allah Resulü'nün gönlünde ne muradı varsa onun üzerine beyat ediyorum diyerek beyat etmişti. Ashabının bu hareketi üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de son derece mahzun oldular. Kederli bir şekilde kıymetli zevcesi Ümmü Seleme'nin çadırına gittiler. Durumu Ümmü Seleme'ye bildirdiklerinde mübarek zevce Allah Resulü'nü teselli ederek şu ehemmiyetli sözleri söyledi. Ey Allah'ın Resulü! Siz ashabınıza hiçbir şey söylemeden kurbanlarınızı kesiniz. Tıraşınızı olunuz. Bu durumda onlar kendilerine güç gelen bir ağırlığın altında mahzun olsalar da sizin yaptığınıza tabi olacaklardır. Onları mazur görünüz. Bu istişareden sonra çadırından çıkan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuşulduğu gibi hareket etti. Bu hali gören ashab muahedenin değişmeyeceğini anladılar ve hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptıklarına tabi oldular. Kurbanlarını kestiler, saçlarını tıraş ettirdiler. Bundan sonra Medine'ye hareket edildi. O sırada Fetih Suresi nazil oldu. Ey Resulüm! Muhakkak ki biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Böylece Allah sana isnad olunan ve sonradan sana isnad olunacak kusurları müminlerin günahını bağışlayacak. Sana olan nimetini tamamlayacak ve seni daima doğru yola götürecektir. Ve sana şanlı bir zaferle yardım edecektir. El-Feth 1-3. Bu ayetler müminlere Hudeybiye ile birlikte açılmış bulunan zafer kapılarının müjdelerini haber veriyordu. Müjdeler yavaş yavaş gerçekleşmeye başladı. Civar kabileler Resulullah'ın Kabe'yi ziyaret için yaptığı bu yolculuğa çıkış esnasında bunu dönüşü olmayan bir yolculuk olarak vasıflandırmışlardı. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin en küçük bir zarara uğramadan geri döndüğünü görünce telaş içinde gelip kendisinden özür dilediler. Allah-u Teala onların bu halini ayeti kerimelerde şöyle izah eder.
Aslında siz peygamberlerin ve müminlerin ailelerine bir daha geri dönmeyeceklerini sanmıştınız. Bu sizin gönüllerinize güzel göründü de kötü zanda bulundunuz ve helake müstahak bir topluluk oldunuz. Kim Allah'a ve Resulüne iman etmemişse bilsin ki biz kafirler için çılgın bir ateş hazırlamışızdır. El-Feth 12-13. İki kat artan bereket. Hudeybiye sulhunun şartlarına dış cepheden bakarak sevinen müşrikler aslında farkında olmadan müminlerin önünü tıkayan engelleri kaldırmış, onları kendi önlerine koymuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dışında hemen her sahabenin de bunu kendi aleyhlerinde imiş gibi görerek kabule yanaşmamaları ise müşriklerin gözlerini bir kat daha perdelemiş, büyük bir muvaffakiyet kazanmanın verdiği eda ile şartları çekinmeden imzalamışlardı. Ancak başlangıçta sırrı müminlere bile kapalı olan bu sulhün gerçek nüktesi ve galibi şartname uygulandıkça yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. İlk netice olarak Müslümanlık hızlı bir yayılma göstermekteydi. Öyle ki Hudeybiye'den Müslüman olanların sayısı Hudeybiye'ye kadar geçen 19 yıllık İslami davet neticesinde öyle ki Hudeybiye'den Mekke fethine kadar Müslüman olanların sayısı Hudeybiye'ye kadar geçen 19 yıllık İslami davet neticesinde Müslüman olanların sayısının tam iki katı olmuştu. Bu bereketi ta baştan beri bilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye muahedesinin şartlarına son derece riayet gösteriyor, ondaki açıklıklardan da istifade etmekten geri kalmıyordu. Nitekim bazı Mekkeli mümin kadınların Medine'ye sığınması üzerine müşriklerin vaki olan isteklerini reddettiler. Çünkü muahededeki madde sadece erkeklere şamildi. Zaten Cenab-ı Hak da kadınların teslim edilmemesini emir buyurmaktaydı. Ey iman edenler! Mümin kadınlar hicret ederek size geldiği zaman onları imtihan edin. Allah onların imanlarını daha iyi bilir. Eğer siz de onların inanmış kadınlar olduklarını öğrenirseniz onları kafirlere geri göndermeyin. Bunlar onlara helal değildir. Onlar da bunlara helal olmazlar. Onların kocalarının sarf ettiklerini mehirleri geri verin. Mehirlerini kendilerine verdiğiniz zaman onlarla evlenmenizden size bir günah yoktur. Kafir kadınlar ise nikahınızda tutmayın. Sarf ettiğinizi isteyin. Onlar da sarf ettiklerini istesinler. Allah'ın hükmü budur. Aranızda o hükmeder, Allah bilendir, hikmet sahibidir. El-Mümtehine 10.
Bu arada Ebu Basir adında Müslüman olmuş bir Mekkeli de Medine'ye sığınmıştı. Ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şartnameye göre onu müşriklere teslim etmek zorunda kaldı. Ebu Basir de önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu hareketine bir mana veremeyerek beni puta tapıcılığa mı döndürmek istiyorsunuz sözleriyle hayretini ishar etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakin bir şekilde onu teselli buyurdu. Ey Ebu Basir, biz ahdimizi bozamayız ama sen biraz sabret. Allah-u Teala sana ve senin gibilere elbette bir selamet yolu gösterecektir. Bu sözlerden sonra Ebu Basir sesini çıkarmayarak hükmü peygamberiye boyun büktü. Umum Müslümanların durumunu düşünerek müşriklere teslim oldu. Ancak o Mekke'ye değil ölüme götürülüyordu. Bunu da bildiğinden kendisini götürenlere bir fırsatını bulup da yolda hücum ederek nefsini müdafaa etti. Adamlardan birini öldürdü, diğerini kaçırdı. Sonra Medine'ye döndü. Kaçırdığı müşrik de gelmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yine kendisini istiyordu. Bu sefer Ebu Basir, ey Allah'ın Resulü, siz beni bunlara teslim etmekle muahedeye riayet ettiniz ama ben nefsimi kurtardım dedi. Ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerindeki hikmeti firasetiyle anlayarak Medine'den çıktı. Deniz kıyısında Mekke ile Şam arasında İs denilen bir yere yerleşti. Kısa bir müddet sonra orası tarafsız bir bölge olarak bir iltica mekanı haline geldi. Ebu Cendel'in de kurtulup sığındığı bu yerdeki Müslümanların sayısı çok geçmeden 300'e ulaştı. Mekkelilerin Şam ticaret yolu tehlikeye girdi. Bunun üzerine Mekkeli müşrikler çaresiz kalarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bu husustaki maddenin kaldırılmasını talep ettiler. Yani Mekke'den Müslüman olup da kaçanların Medine'ye kabul olmasını rica ettiler. Böylece Müslümanlar için aleyhte olan bir madde kısa zamanda lehe dönmüş oldu.